Merhabalar değerli dostlar. Fırtınalı bir İstanbul gününden efendim şöyle güzel bir video yapalım dedik ama dışarıda da fırtına var. Hava patlayacak gibi. Bulutlar falan kararmış. Biz de bu kararmış havada güzel oyunlar gösterelim dedik. İşte evet, Philidor geçen videomuzda yani satranç tarihi, genel satranç tarihi 1'de Philidor'u anlattık. Gene aynı yüzyılın adamlarından bu Philip Stamma. Çok orijinal bir adam. Bu da yani Philidor gibi orijinal bir adam. Bundan da bahsetmeden geçmeyelim dedik. Şimdi bu adam işte İngiltere'ye gidiyor. Oradan Paris'e gidiyor. Yani önce Paris'e gitmiş, sonra Londra'ya geçmiş yani. Yerleşmiş orada. Dil uzmanı efendim, Arap dilleri falan filan işte. Onlarla mesleğini kazanıyor. Ve satrançta gerçekten iyi. Yani satrançta bir de keşif yapmış bir adam. Yani çok önemli bir adam. Bugün bizim kullandığımız bu cebirsel notasyon dediğimiz bir şey vardır. Bir de İngiliz notasyonu vardır. Yani İngiliz notasyonu gerçekten çok zordur. Yani İngiliz notasyonu olan kitaplar da okumaya çalıştım. Efendim bir açılış kitabı Modern Chess Opening, İngiliz notasyonuydu galiba. Bir de arkadaşımdan bir Fischer'in oyunlarını içeren, 60 küsur oyununu içeren bir İngiliz notasyonlu kitap aldım ama okumayı beceremedim. Yani ilk 3-4 oyunda pes ettim. Yani çok kanter içinde kaldım, başa dönüyorum, bir daha oynuyorum, başa dönüyorum. Pes ettim, kitabı geri verdim. Çok zordur İngiliz notasyonu, alışmak lazım. Bir de biz cebirsele alıştığımız için işte o cebirsel notasyonun kaşifi şu adam. Bunda biraz Arap marap kılığı var da bu adam şu galiba. Evet, bu da Philip Stamma. Kitabı da şu, onu da göstereyim değerli dostlar. Efendim, evet burada Greco, evet daha önceden bahsettim. İtalyan Greco, o da çok büyük bir adam. Ondan sonra onun oyunlarıyla Almanca galiba bu kitap. Philip Stamma'nın kurguları galiba. Bu adamın ikinci bir keşfi de, ona keşif demek ne kadar doğru? Bu hani Arapların o bulmacalarından bahsetmiştik hatırlıyorsanız. Onları geliştiriyor, o mansubaları geliştiriyor. Bugün işte bildiğimiz bu etüt diyoruz. Biz hani satranç problemlerini ayırıyoruz. Hani satranç problemleri var, etütleri var, kombinezonları var. Bu adam işte o şeyden, mansubalardan işte etüt şeyine evriltmiş.
Ve güzel yani kitabı çok ilgi çekmiş, gene kitabı var. Çok büyük bir adam, gene döneminin en güçlü oyuncularından biri efendim ve dediğim gibi buluşları olan bir adam. Son derece yetenekli. Bu efendim kitabı bulmak mümkün olur mu ya da PDF'sini bulabilirsiniz. Vallahi incelemenizi öneririm. Bu adamdan sonra da bu işte Philidor'un çağdaşı gibi bir şey diyebiliriz kabaca. Bu adamdan sonra da satranç şeye kayıyor. Bu adam da gerçi İngiliz, Fransız. Dediğim gibi işte önce Fransa'ya sonra İngiltere'ye gidiyor. Ve artık Fransa ve İngiltere satrançta, satranç bayrak yarışında bayrağı ele geçiriyor ve taşımaya başlıyor. Şimdi İngilizler ve Fransızlar arasında bir çekişme var tabii. Philidor'un ölümünden işte sonra 19. yüzyıl diyelim. Bu anlattığımız olaylar şu anki işte yani artık 1700'lü yıllar bitti, 1800'lü yıllar. Bu önemli bir usta Fransızların o dönemin dünya şampiyonu olarak gene dediğimiz gibi taçsız krallardan. Şey var, Charles var. Charles. Soyadı biraz zor okunuyor da okumaya çalışayım. Charles La Bourdonnais. Charles de la Bourdonnais. Ben buna kısaca Charles diyeyim, işler karışmasın. Şimdi bu Charles'ın hocası da gene dönemin büyük oyuncularından. Ondan işte efendim satrancı öğreniyor işte. Ondan sonra hocasını da yenmek suretiyle artık ölünceye kadar da yine çok güçlü oyuncu, dünya şampiyonu şeyinde ayarında bir adam olarak kalıyor. Bu Charles da şeye karşı oynuyor. Yani bunun İngiliz rakibi de İngilizlerle çekişme halinde orada satrançta. McDonald, bizim bu hamburgerci McDonald's gibi bir şey oradan aklınızda kalabilir. McDonald'la kapışıyorlar. Ondan sonra 1834'te bunlar efendim bir maç yapıyorlar. İşte hani maç dediğimiz şeyi de açıklayayım. Bu bizdeki satranç maçı futbol maçı gibi değil. Yani futbolda hani bir maç basket, bir maç voleybol, bir maç da bizde maç dediğimiz zaman işte bir seriyi kastediyoruz. Yani bu ne bileyim 6 maç olabilir. Hani 6 maça biz demet derdik. Hani ilk 6 yapan kazansın derdik. 5'er dakikalık yıldırım oynardık. İşte 6-5 bittiği gibi 6-0 da bitebilirdi. Aradaki olasılıklarda yarım demet yapardık. 3 yapan kazansın derdik. Mesela 12'lik maçlar vardı. Dünya şampiyonları işte 24'lük olur, daha fazla olur falan filan. Bunlar işi iyice abartmış o dönem ya. 84 partilik. Hani bizde satrancın tek oyununa parti deniyor. Maç biraz daha dediğim gibi çoklu oyun. Efendim 84 partilik bir, pardon 88 partilik, evet 88 partilik bir maç yapıyorlar. Efendim 40'ını Charles kazanıyor. Efendim 30 tane kaybetmiş McDonald'a, 14 tane de beraber olmuş işte ve bu yani Charles gerçekten taktik oyuncu. O dönemin işte şeyi, yani ne demiştik hani romantik dönemin özelliği neydi? Fedalar, taşlar havada uçuşuyor, erken saldırılar var. Pek fazla böyle pozisyondu, stratejiydi, çok fazla onlara prim verilmiyor. Efendim o tarzı benim de çok sevdiğim tarzdır bu. Morphy bunu tabii biraz daha geliştiriyor. Morphy yani gelişimi önceliyor. Yani önce hani saldırmadan önce başarılı bir saldırı olması için gelişim, taşların çıkması. Ben de bütün öğrencilerime ilk etapta onu anlatırım. Çıkmayanlara da kızarım yani, atları, filleri işte niye çıkmıyorsunuz derim. Hatta futboldan örnek veririm. Derim adamlar derim işte atıyorum yani 11 kişiyle sahaya çıkıyorsan 3 kişiyle sahaya çıkmışsın. Yenebilir misin diyorum yani 3 kişiyle 11 kişiyi falan filan böyle örnekler veririm. Efendim o dönemde işte bu Murphy'miz toprağı bol olsun bu işi çözmüş. Tabii günümüzde gene satranççıların gelişimlerinde hep aynı sıra. Satrancın gelişimiyle satranççının gelişimi aynı yolu takip ediyor <laughs> değerli dostlar. Yani her satranççı bu içinde bu evrimi yaşıyor. Neyse bu McDonald efendim McDonald olayını da anlattıktan sonra McDonald'la Charles'ın kapışması işte ondan sonra yeni bir şey açılıyor. Yeni bir dönem. Ondan sonraki şeylerde efendim Charles dediğimiz gibi yani Charles'ın hücumları, satranç hücumları biraz İtalyanımsı, İtalyan tarzı hücumlar. Yani tamamen böyle deli dumrul saldırısı gibi değil de işte daha böyle bir hani pozisyonel ögeler içeriyor. Merkez falan, pozisyonun biraz geliştirmesi falan filan. Gerçekten döneminin renkli oyunları. Bu adam dediğimiz gibi Charles ilk satranç dergisini yayınlıyor. Yani kendi de işte profesyonel olarak satrançtan para kazanan efendim bir adam. Belki de ilk adam yani. Hani ilk satranç profesyoneli gibi de düşünebiliriz. 1836 yılında La Palamade yayınlamaya başlıyor. Ve işte ölünceye kadar da işte o dönemin dünyanın en işte iyi oyuncuları, iyi oyuncusu olarak da düşünebiliriz. Charles'tan sonra yerine İngiliz Howard Staunton Bundan daha önce bir iki defa bahsetmiştik. Howard Staunton geliyor. Hani Murphy'nin Avrupa'ya turneye gelip efendim Staunton'a maç teklif ettiğini ve Staunton'un çeşitli sebepler öne sürerek kabul etmediğini daha önceden bahsetmiştik. Staunton da işte 1810-1874 arası işte, yani doğumu vefatı öyle. 1843 ve 51 arasında o dönemin işte hani dünyanın diyelim o dönemin ya satranç dünyasının en güçlü oyuncusu olduğu kabul ediliyor. Hani Shakespeare araştırmacı, o meşhur Shakespeare araştırmacısı, satranç yazarı. Bu Staunton da gene ne demiştik, bu taşları şey yapan, standartize eden adam. Bugün bizim kullandığımız taşları standartize eden adam. Bu da bir gene şey çıkartıyor, bir satranç yazınında da önemli bir adam. The Chess Players Chronicle, yani işte bir dergi çıkarıyor satranç oyuncularının falan filan Chronicle'ı diye. Ondan sonra bu adamın kapıştığı adam da efendim döneminde işte bir sürü güçlü oyuncu var, kapıştığı adamlar var diyelim. Saint Amand var o dönemde, Fransız usta. Yani o satranç çekişmesi gene devam ediyor Fransızlarla İngilizler arasında. 1843 yılında en kuvvetli Fransız ustası bu Saint Amand. Onu yeniyor. Hani İngilizler artık ne derler ondan sonra, Charles'tan sonra İngilizler üstünlüğü ele geçirmiş belli ki. O dönemin işte ustalarından Alman usta Hartwitz var mesela. Hartwitz gerçekten yine o dönemin sağlam güçlü oyuncularından. Efendim bu şekilde bu dönem işte bu dönem böyle geçiyor. Bu işte belli sayıda ustalarla. İşte 1851 meşhur Londra turnuvası var değerli dostlar. Hani daha önce bir Philip'in Madrid'de düzenlediği bir açık turnuvadan bahsetmiştik. Bu da işte modern açık turnuvaların ilki gibi kabul edilebilir. Londra 1851 değerli dostlar. Oraya giriyor Staunton. Orada efendim pek başarılı olamıyor. Ondan sonra da işte pratik oyunu bırakıyor. Kendi köşesine çekiliyor gibi bir şeyler oluyor. Ve artık efendim Andersenler, Murphy'ler, onları anlatacağız değerli dostlar. Şimdi evet bu kitabı Gösterdikten sonra efendim şu biraz şu evet şuradaki resim. Şu bizim Stamma. Staton. Evet, Staton'u da göstereyim size. Staton takımları şunlar değerli dostlar. Şu bizim standart. Adam niye çıkmadı ya? Evet değerli dostlar, Howard Staton'da bu kişi, yani böyle evet şu kişi, şu kişi. Yani bazen araya başka fotoğraflarda karışıyor. Evet, dediğimiz gibi satranca önemli katkılarda bulunmuş bir satranç sever değerli dostlar.